Evet sevgili izleyiciler, Nisa suresi yetmişinci bölüm yüz altıncı, yüz yedinci ve yüz sekizinci ayetlerin mealler, tefsirleriyle okumamıza devam ediyoruz. yüz altıncı ayet. Müfessirler ayetlerde geçen taraf olma, savunma, Allah'tan mağfiret dile gibi sert ifadelerin yorumu konusunda ikiye ayrılmışlardır. Bir gruba göre bu hitaplar Hazreti Peygamber'in şahsında ümmete yöneliktir. Hadiseyi yaşayan müminler ve münafıklarla daha sonra gelecek olan ümmet fertlerini uyarmakta ve bilgilendirmektedir. Diğer gruba göre Hazreti Peygamber de bu hitaba dahildir. Günah derecesine olmasa bile olayla ilgili kusura sebe- kusuru sebebiyle o da uyarılmıştır. Taberi bu grup içinde yer almış. Fakat İbn Atiye bu yoruma karşı çıkarak Hazreti Peygamber'in zahire, ortada olan delillere göre hareket ettiğini, bunun ise günah ve kusur olmadığını, mağfiretin hainlerle ilgili bulunduğunu ifade etmiş. İbni Aşure ise Hazreti Peygamber'e kusur isnat etmesi sebebiyle bu yorumu ağır bir şekilde eleştirmiştir. Razi bu münasebetle peygamberlerin günah işlemelerinin caiz olup olmadığı tartışmasını bir daha özetlemiş. Caiz değildir görüşünü savunmuş ve Hazreti Peygamber'e yönelik mağfiret dile hitabını özetle şöyle yorumlamıştır. Suçlular suçu başkalarına atıp şahitler gösterince Hazreti Peygamber onları cezalandırmayı düşünmüştü. Mağfiret dile emri ya bu düşüncesinden dolayıdır, çünkü onun kemaline bu yakışır, ya da suçlular adınadır. Bize göre olayda Hazreti Peygamber'e nispet edilerek bir günah veya kusur söz konusu değildir. Çünkü o ümmete örnek olacak şekilde davranmış, elinde kesin delil bulunmayan kimselerin insanları suçlamaya kalkışmalarını doğru bulmamış. Objektif delillere göre davayı yürütmüştür. Kur'an-ı Kerim'in bilinen uslubuna göre burada istiğfar onun aracılığı ile suçluların Allah'tan bağışlanmayı dilemeleri anlamındadır. Bakara suresi altmış dördüncü ayette de bakabiliriz. Bize göre olayda Hazreti Peygamber'e nispet edilecek bir günah veya kusur söz konusu değildir. Son paragrafın ilk cümlesinin tekrarı. yüz yedinci ayetin tefsiri.
Emanete hiyanet edenler, bir yolunu bulup başkalarının hakkını yiyenler, geçici dünya hayatında kendilerine bir menfaat sağlamış, refah ve rahatlık içinde yaşamış olabilirler. Ancak bu hiyanetin ağır sorumluluğu onlarla birlikte ahirete taşınacağı ve kendilerinden hesap sorulacağı, hakkın haine ceza, hak sahibine ecir olarak yerini bulacağı düşünüldüğünde, dünyada elde edilen geçici menfaat karşılığında ebedi hayatta kaybedilen nimetlerin büyüklüğü göz önüne alındığında, emanete hiyanet edenlerin ayette ifade buyurulduğu üzere başkalarından önce eve daha çok kendilerine, başkalarından önce ve daha çok kendilerine zarar verdikleri ve ebedi saadetlerini ziyan ettikleri anlaşılacaktır. yüz sekizinci ayetin tefsiri. Haksız menfaat elde edenler, başkalarının hak etmedikleri zarara uğramalarına sebep olanlar, tek kelimeyle hainler emellerine bir takım tuzaklarla, planlarla ulaşırlar. Gizli görüşmeler yaparlar. Tertipler içine girerler ve bunların gizli kalacağını zannederler. Tecrübe göstermektedir ki çoğu defa bunlar dünyada ortaya çıkmakta, rezillik ve rüsvalık hallerini yaşamaktadırlar. Dünya hayatında yaptıklarını insanlardan gizlemeye muvaffak olsalar bile onlar bu kötülükleri yaptıklarında ilmiyle yanlarında olan ve bilgisi her şeyi kuşatan Allah'tan bir şey gizlemeleri mümkün değildir. Hainler insanlar nezdinde utanç yaşamamak için hainliklerine gizleme yoluna giderken her şeyin Allah'ın bilgisi içinde cereyan ettiğini unuturlar ve ondan utanmaya da akıl edemezler. Evet sevgili izleyiciler, yetmişinci bölümümüzü okuduk. yetmiş birinci bölümümüzle buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.